Şu an Gaziantep otogarındayım. Büyük göç başlıyor arkadaşlar. Akdeniz, Ege, ondan sonra İç Anadolu sırasıyla hepsini yapılacağız. Saat şu an 3, gece 3. Görüyorsunuz. Otogar bomboş. Çok güzel bir tur olacağını düşünüyorum. Bol bol rezil olacağımı <laughs> düşünüyorum. Hayırlısı. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü şu an saat 6'yı 10 geçiyor. Ve ben Antalya Serik'teyim. Önümde 45 dakikalık bir yol var. Antalya merkeze gidip tekrardan buraya dönmemek için yol kenarında indim. Şöyle kendime bir ışık açayım. Pek işe yaramıyor ama şimdi yolu göstereceğim şimdi size. Şimdi diyeceksiniz ki deli misin? Bunu ben de indiğimden beri kendime soruyorum. Yol çok ıssız. Yani bari 2-3 tane köpek olsaydı da korka korka gitseydim. Bu kadar sessizlik hayli alamet değil. 45 dakikalık bir yol. Güneşin doğuşu 8:10 diye gördüm. <laughs> Bu video son kaydım olabilir. Sokak lambası gördükçe duruyorum. En son şuradaydım. Biraz önceki çekimi oradan yaptım. Şimdi <laughs> ileriye gideceğim ama orada bir köy görüyorum. Köy demek köpek demek. Arkadaşlar bu saatte de yatıyorlarsa sahipleri sıkıntı olabilir köpekler için. <laughs> Yürüyelim. Normalde bu yolu yürürken size anlatım yapmayı düşünüyordum gideceğimiz yeri. Ama şimdi unuttum hepsini. <laughs> Neden acaba? Şöyle şuna filtreyi takmam lazım ama çantayı indirip çıkartırken gardımı düşürürüm. Her türlü saldırıya hazırlıklı olmalıyım. Diğer ışığa kadar görüşürüz. Biraz önceki görüntülerin olduğu ışığın altındayım hala. Neden diye sorarsanız bir köpek gördüm. <laughs> Geri geri gelmeye başladım. Ya şimdi normalde köpekleri severim ama o bir araba geliyor. Ama terse gidiyor. Olsun, insan. Köpekleri severim ama gecenin bu saatinde sırt çantasıyla bir adam görsem ben de peşine düşerim.
Turun başı daha. Tek tur yapmanın kötü taraflarından biri, fotoğrafını kim çekecek abi? Şimdi başkasına gidip lan bir fotoğrafımı çeker misiniz filan veya tripodu kuracaksın da ayarlayacaksın da, bu kötü bir şey. Niye bundan bahsediyorum bilmiyorum. Gördüğünüz üzere hala yürüyorum. Şu an biraz daha ilerleme kat etmiş durumdayım. Ama ileride bir çeteye denk geldim, bekliyorum. Şimdi şöyle bir fikir yürüttüm. Camiyi bulacağım arkadaşlar. Bu saatler sabah namazı saatleri. Kimse yoksa bile imam vardır. İmamla bir kafa kafaya vermeyi düşünüyorum. Onun dışında Amerikan filmlerinden izleyip öğrendiğim kadarıyla şimdi rüzgar bana doğru esiyor. Bu tarafa doğru esse kokumu alabilirlerdi. <laughs> Paranoya. Evet, uzun süren yolculuğun ardından geldik. İşte Aspendos Tiyatrosu arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekirse. Oo, bayağı şaşalı çıkıyor ha. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz erken geldik. Açılmasını bekleyeceğiz. O zamana kadar size birkaç bilgi vereceğim. Bilgi. Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz bina gerek mimari yapısı olsun, gerekse süregelmişliği olsun Roma dönemi tiyatrolarının büyük temsilcilerinden biridir bizim topraklarda. Bizim. Evet. 15.000 20.000 kişilik arkadaşlar tiyatro. Zamanın kralı Marcus Aurelius adına yapılmış ve tanrılar adına. Mimar olarak da Zeon'un ismi geçiyor arkadaşlar. Kapının girişinde iki kardeşin ismi var. Bu da bizim kentte, yani şimdiki antik kentte yaşayan iki zengin kardeşin yaptırdığını bize anlatıyor arkadaşlar. Şimdi içeri girince daha detaylı çekimler yapacağım. Siz de buraya kadar gelmiş, görmüş olun diye. Rezilliğini ben çekeyim arkadaşlar. Keyfini siz sürün. Abi çok güzel. Görüşürüz.
Zirveden selam. Burası çok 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 güzel. Burası çok güzel. Sevgili misafirler, hoş geldiniz. Şak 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 şak.
Evet arkadaşlar. Burası bu kadardı. Buraya çok bayıldım. Burası bitti. Şimdi Perge Antik Kenti'ne gideceğim. Orada da güzel videolar ve resimler çekmeyi umuyorum. En sonunda sizi çok güzel bir manzarayla yalnız bırakacağım. Şöyle. Gördüğünüz üzere burada tepeden gören bir nokta var. Aşağısı efsane gözüküyor. Onun dışında dediğim gibi size buranın en çok dikkat çeken yeri sağlam kalan tiyatro bölümü. Biraz önce sizinle antik tarafa da gittik. Antik kentin kalıntılarının olduğu yere de gittik ama orada gördüğünüz gibi fazla bir şey yoktu. Yani insanlar genel olarak buraya geliyorlar. Ama biz turizmciler için böyle bir parça tarih taşıyan şeyler bile çok önem arz ediyor bizim için. Umarım bir gün siz de gelirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an Perge'deyiz. Perge yine Aspendos gibi çok önemli bir yer. Çünkü burası hem tiyatrosunu hem de stadyumunu çok güzel bir şekilde ayakta tutabilmiş nadir yerlerden. Aspendos'ta sizi stadyuma götürmedim çünkü stadyum kötü durumdaydı. Ama burada birazdan stadyuma uğrayacağız. Stadyum çok güzel durumda. Biraz Perge'den bahsetmek gerekirse Perge'nin Hitit döneminden beri varlığını sürdürüldüğüne inanılıyor. Buranın tiyatrosu yine Aspendos gibi 15.000-20.000 kişilik. Stadyumsa 15.000 kişilik. Stadyum tiyatrodan sonra kuruldu. Milattan önce 2. yüzyıllarda falan kuruluyor stadyum. Şimdi çok güzel bir görüntü almaya çalışalım arkadaşlar. Keyfini çıkarsın.
Evet arkadaşlar, şimdi burada haç işaretleri görüyorsunuz. Burada fazlaca haç işareti var. Bunun sebebi Perge'nin Hristiyanlık aleminde önemli bir yerin olması. Onun sebebi de arkadaşlar Aziz Paul. Biliyorsunuz ki Hristiyanlık için önemli bir ikon diyelim ona. Misyonerlik şeyinde işte Hristiyanlığı yaymak için gezerken Perge'ye uğruyor. Perge İncil'de de ismi geçtiği için hem buradaki nehir hem de burası kutsal sayılıyor arkadaşlar. O yüzden böyle semboller görmek şaşırtıcı şeyler değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Perge mimari olarak aşırı gelişmiş bir şehir. Şöyle mimarisini de göstermem gerekirse. Bununla birlikte Perge heykeltıraşlıkta çok üst seviyede bir şehirdir arkadaşlar. Şu an heykelleri göremezseniz de buradan toplanan bütün heykeller Antalya Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Hatta o kadar çok ve o kadar güzel heykeller vardır ki kendine ayrı bir bölümü vardır Perge'nin. Antalya Arkeoloji Müzesi'ne yolunuz düşerse büyük ihtimal görürsünüz zaten Perge kısmında. Şu sütunlara bakarsanız her tarafta düzen içinde. Burası önceden Anadolu'nun en düzenli şehirleri arasına geliyormuş. Burada iki tane yol var arkadaşlar. Yani iki yol şeklinde yapılmış. Birisi kuzeyden güneye doğru giderken biri doğudan batıya doğru giden bir yol. Bu da haç işaretine benzetenler falan oluyor ama bilmiyorum alakası var mı? Şu an çok güzel bir sokaktayım. Sütunların çoğunun sağlam kaldığı bir sokak. Burada şöyle bir mozaik var. Bu mozaiğin resmi. Şurada da mozaiğin kapısını kapatmışlar. Daha fazla zarar görmesin diye. Kameramı içeri sokacağım. Evet. Şöyle göreceğiniz üzere zamana boyun eğmiş artık. Ama yine de çok güzel.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere. Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Evet, sonunda bugünün sonuna geldik arkadaşlar. Çok yorgunum, çok halsizim, çok uykusuzum. Çünkü saat 6'dan beri ayaktayım, yürüyorum. Otobüste de yatamadım zaten. Sonunda otele gelebildim. Kendimi otele attım. Bu videonun sonu olacak bu. Çünkü kale içini bu videoya yetiştiremedim. Yarın çekeceğim. Yarınki videoyu ayrı bir şekilde atacağım. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ciao, adios.